Arkadaşlar, ben Rüzgar. Bugün sizlerle birlikte imkansız golleri deneyeceğiz. İlk golümüz Hakan Çalhanoğlu. Onun bir şöyle bir golü varmış. En son Milan'da 4-5 yıl önce Milan'da oynuyordu ya Hakan Çalhanoğlu. Evet, 4 yıl falan önce Milan'da oynadığı için şöyle bir gol atmış. Böyle free kick atmış yani. Şimdi onu deneyeceğiz. Aa! Ama ben niye çok kötü? Haydi Ferdi. Uy, Ferdi ile plase. Ya o konumuz değil şimdi. Tamam. Haydi. Biraz şöyle yapalım. Bak. Olabilir. Abi plase vuruyorum. Sola gidiyor. Benim 90'a gitmesi gerek böyle. Sola değil, sağa bak. Ay elimiz. Her neyse. Lan buradan vuracağım ya. Haydi. Haydi. Çok kötü vuruyorum. Elime sokayım. Buradan vursak. Onun ah, kaptan gidiyorum ya. Lan penaltı değil. Bunu atarsa adım Rüzgar lan. Helal lan Hakan, bir boka yaradı. Yeter. Abi şöyle. Ve bugün arkadaşlar Türkiye Hollanda maçı var. Yani 1,5-1 saat sonra. Dileğim var. Hadi. Aa! Abi. Hakan Çalhanoğlu'nun şuradan bir golü var. Leverkusen'le. Bayer Leverkusen. Bir vuruyor. Bak. Falsolu vurduk. Abi çok kötü vuruyor. Biraz daha yaklaştıralım. Ha. Bak tam burası. Abi şöyle vurduk. Düz gitme. Orospu çocuğu. Of. Yok. Çıldıracağım ya.
Abi oynamıyorum ben oyunu falan ya. Sikerim oyunuzu. Çık abi çık. Çık. Bir dileğim var. Mutlu ol yeter. Arkadaşlar size paket açıyoruz. Bu 420 TL'yi bunun için harcadım. Oho. Abi Bellingham çıksın. Kaçlık Bellingham? 99'luk diyor. 98 abi. Bunu kadroma katarsam 102'lik falan, 103'lük, 104'lük olur. Haydi. Haydi arkadaşlar. Bismillah. Gözümü kapatıyorum ben. Kaç dakika olmuş bu arada? 4 dakika olmuş. Abi kapattım gözümü. Geç dedim, atla dedim. Yemin ediyorum bakmıyorum. Abi Vargas'ınız ya 91 ne ya? 91 ne? 4 tane şey bu paketi harcayacağız. Haydi. Haydi. Abi bakmıyorum. Boy Bellingham, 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 Jude Bellingham, 98'lik Bellingham. Ananı bacını, ananı bacını, ananı bacını. 98'lik Bellingham. Annemi. 98'lik ne? Oha. Çüş. Abi maça girmedim. Oha. Abi. 98'lik ya. Bu ne? Abi bunu sokarsak 103'lük oluyor. Anlıyorum. Of. Abi bu ne? Ulanın ama. Abi bunu nereye sokalım? Falan. Lafazette ben. Arkadaşlar burada oyuncu sileceğim. Arkadaşlar bazı aa bacağım. Aa, oğlum ikincide 98 Bellingham çıkardık lan. 98'lik bir de.
Hayır, eylem eylem. Ha. Vargas sik. Abi iki kalecimiz var. Levan. Bir de abi Levan'ı satamam ben ya. Levan'a çok iyi. Ya hayır. Levan. Ayşe. Yarencılık. Abi iki kalecimiz var zaten ya. Jose Sa gitsin mi ki? Jose Sa var ya. Abi Jose Sa. Bay bay. Serbest bırak. Abi çok az para veriyor ya. Benden alması. Ve 3 kişi gitti abi. Abi mükemmel oldu kadro ya. Abi bizim Ronaldo'muz niye 96? Abi istesem bak. Tabii ki oyuncu rolleri. Göbek. Abi 103 ne ya? Bu zamana kadar en iyi oyuncum Jude Bellingham. En sevdiğim oyuncum Ronaldo. Ve Zidorf. Arkadaşlar şurada bir antrenmana, her neyse maça girelim. Futbol ligi. Futbol, futbol, fuck. Fuck işte. Ne orası 8 dakika oldu lan? Lan hızlı hızlı, hızlı hızlı, hızlı. Lan amına koyayım senin ödülünü. Abi Jude Bellingham'dan biri gol istiyorum. Bu ne lan? Abi bot geldi ya. Biraz sesini kısayım arkadaşlar. Sorun oluşmasın. Arkadaşlar Türkiye Hollanda maçı bugün. Brezilya. Arkadaşlar benim adım Sempa Tuco sevenler. İsmim de şöyle RZGR RZGR TBUBZ TBUBZ. Böyle arkadaşlar.
Bana eğer oyun yüklüyse aman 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 ha Kim Min-jae. Oyununuz varsa ya da oyunu yüklemek istiyorsanız benle maç atabilirsiniz. Şimdi Theo Hernandez. Theo Hernandez verdi. Seedorf. Seedorf, Theo Hernandez. Theo Hernandez. Şimdi Seedorf. Seedorf Mbappe. Mbappe. Ayağına sokayım ya. Orospu. Abi Messi al onu, al onu, al. Piç. Bellingham. Şimdi Theo Hernandez. Şimdi Kim Min-jae verdi Seedorf. Seedorf verdi Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo Gnabry. Gnabry. Casemiro. Ya neredesin Bellingham? Ha Bellingham anneni. Bellingham yok. Ha Bellingham. Bellingham. Abi ya. Orada keşke Bellingham'a verseydim. Mal Bellingham. Amına koydum nasıl ya. Amına koydum ya. Doğru düzgün oynayamıyor ki. Her neyse boş ver. Gusli'nin önemi ne var ya? Of oradan ne vurulur? Vurmadım orospu. Bir teklifim var, mutlu ol yeter. Abi Rabiot Fransa. Oğlum niye Fransa lan? Sadece Rabiot Fransalı lan bu ülkede. Şimdi Ronaldo. Rabiot. Şimdi Ronaldo verdi Bellingham. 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 Siktir git. Dakika kaç? Bu ne var 11 amına koyayım ya? Bellingham. Orospu çocuğu. Abi full kasıyor ya. Full ya. Bellingham. Bellingham çalımını attı. Bellingham. Bellingham. Bellingham vur. Gol! Jude Bellingham. Bellingham, Bellingham.
Oğlum. Arkadaşlar size bir gizli bir şey söyleyeceğim. Jude Bellingham. Lehman var ya. Kadın futbolcu. Onu 9 ay hamile bırakmış lan. Kimse söylemeyin aramızda. Messi. Messi. Şimdi Maguire, Perez. Maguire, Guat. Perez. Şimdi Messi. Messi. Ronaldo. Abi orada rövaşata vursana ya. Böyle Garnacho gibi. Dünyanın en futbolcusu yalan, Ronaldo'yu yalan makinesine bağlamışlar. Demişler ki dünyanın en futbolcusu sen misin? Kim sen misin demişler. Ay o da evet demiş. Ve mutlu ol yeter. Oğlum dırırt diye ses çıkıyor. Balkona bir şey oldu lan. Allah Allah. Televizyondan da gelebilir olabilir ama orada dırırt diye bir ses geldi. Ya kapatayım şunu. Kim Min-jae verdi annene. Sessiz kısıktı zaten. Size video çekeceğim için. Dur, abi kaç dakika? Abi ne ara 14 dakika ya? Gnabry. Messi. Gnabry. Orta. Zidor. Zidor. Su yapacağım. Mutlu ol yeter. Ne oluyor lan? Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Görüşürüz men. Piu.